İyi günler. Şu anda sizlerle beraber tarhananın yapılışını paylaşacağız. Arkadaşlar önce malzemeleri tek tek sizlere gösterelim. Malzeme olarak ne kullanacağız? Bir, soğan. Ve biz soğanları önceden hazırladık, doğradık ve kenara koyuyoruz. İkincisi biber. Bu içinde sivri biber. Acılı olmasını isteyen arkadaşlar, tarhanasının acılı olmasını isteyen arkadaşlar acılı biber, sivri biber. Tatlı olmasını isteyenler tatlı biber koyacaktır. Ayrıyeten e, sivri biber, e, köy biberi ve Charleston da koyabilirsiniz. Daha sonra e, kapya biber, kırmızı biber. Kırmızı biberimiz de burada. Evet. Malzemelerimizden nane. Nane. Nane olmazsa olmazımız. En önemlisi yoğurdumuz. Yoğurdu bizi komşudan süt aldık, kendimiz mayaladık. Köy yoğurdu ve köy yoğurduyla çok daha güzel olacağını söylüyorlar. Biz de öyle yapmaya çalışacağız. Daha sonra unumuz. Unumuzu da aldık. Tabii ki bu karmayı yaptıktan sonra unla birleştirip yapmaya çalışacağız. En son malzememiz en son malzememiz domatesimiz. Domatesi de etli domates almaya dikkat edin. Çünkü diğer domatesler daha sulu oluyor. Sulu olduğu için iyi olmuyor. Böyle etli domatesi tercih edin. Evet. Şu anda biz bunları, malzemeleri hazırladıktan sonra rondomuzdan geçirip devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda hazırlamış olduğumuz malzemeleri rondodan geçiriyoruz. Evet, devam ediyoruz. Tamam onu. Evet arkadaşlar, biz yine doğramaya devam ediyoruz. Şu anda biberler bitti. Soğana başladık. Evet, devam ediyoruz.
Evet, kapya biberleri de rondodan geçiriyoruz. Evet, kapya biberleri de rondodan geçirdik. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, en son malzememiz olan domatesi önce sıcak suya koyup kabuklarından temizledik, doğradık. Şimdi de rondodan geçirip karmamızın içine koyacağız. Evet arkadaşlar, şu anda bütün malzememizi rondodan geçirdik. Artık bundan sonraki safhamız yoğurma aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda malzemelerimizi katıyoruz ve tarhanamızı yoğurmaya başlıyoruz. Yoğurdumuzu döktük. Daha sonra tabii tarhanamız mayalanması için e, hamur mayası kullanacağız. İşte mayamız burada. İşte nanemizi koyacağız. Nanemizi koyacağız. Tabii ki nane çok önemli. Biz şunu da hatırlatalım ki yaptığımız tarhana üç kilo kırmızı biber, üç kilo tatlı biber, üç kilo tatlı biber, üç kilo domates, iki kilo soğan ve beş kilo yoğurt.
Bir de nane koyuyoruz. Tuz koyuyoruz. Ve bunu karmaya devam ediyoruz. Bunu kardıktan sonra alabildiği kadar un koyacağız. Evet, devam ediyoruz. Tuz serpiyoruz. Daha önce yoğurduna da koymuştuk. Buraya da koyuyoruz. Evet, karma işi devam ediyor. Biraz yok. Burada dikkat etmemiz gereken yoğurdumuzun kaliteli yoğurt olması. Biz komşumuzdan süt aldık. Biz şu anda şunu da hatırlatalım. Trabzon Dernek Pazarı Merkez Mahallesi'nde bu tarhanayı karıyoruz. Yani bu dernek pazarında yapılacağını göstermek için de yapıyoruz. Fakat bir kısım insanlar burada kurumayacağını söylüyor. Ama inşallah kuruyacaktır. Yalnız e, tarhana bildiğiniz üzere e, karıldıktan sonra ekşimeye bırakılıyor. Ekşiyor. Ekşidikten sonra iki üç günde işte ekşiyor. Ekşidikten sonra şu anda mayasını da koyuyoruz. Evet, mayasını da koyuyoruz. Ekşidikten sonra da mayalanmaya bırakıyoruz. Onun da süresi yani ortalama yirmi, yirmi gün, on beş gün o civarda mayalanacak, tadını alacak. Daha sonra da kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra ufalanacak ve un haline getirilecek. İşte bu aslında baktığınız zaman uzun bir süreyi kapsıyor. Çünkü mayalanma süresi yirmi bir gün bildiğiniz üzere. O zaman işte tarhana olmuş oluyor. Bütün vitaminleri içinde saklanmış oluyor. Şu anda yoğurmaya devam ediyoruz. Unu e, miktarı ne kadar alırsa hamur kıvamına gelene kadar un katacağız. Ne kadar alırsa.
Evet arkadaşlar, şu anda yoğurma işini tamamladık ve biz hem tatlı hem acı yaptık. İki çeşidini de yaptık. Bu gösterdiğim acılı, bu tatlı olacak inşallah. Biz şimdi mayamı mayalanmak için hazırladık ve şu şekilde mayalamaya bıraktık tarhanamızı. Daha sonra ekşiyecek, mayalanacak. İnşallah güzel bir şey çıkacak. Evet arkadaşlar, yoğurmuş olduğumuz tarhanamız ikinci gün gördüğünüz üzere kabarmış durumda. Şimdi kabaran tarhanamızı havasını alacağız. Bu işlemi dört gün süreyle yapacağız. Bu yaptığımız işlem aslında tarhanamızın içindeki havasını boşaltmak oluyor. Yani havasını boşalttığımız zaman tarhanamız dibine çökecek ve daha sonra işte tatlandırmaya bırakacağız. Bu işlemi dört gün süreyle yapacağız. Tarhana şu anda işte ilk aşamasında görüldüğü üzere işte havası boşaltılıyor. Evet arkadaşlar, göründüğü gibi havasını boşaltıyoruz. Şimdi biz iki çeşit tarhana yaptık. Birisi tatlı, biri acı. Şu kırmızı kapta olan acı tarhanamız. İşte mavi kapta olan da tatlı tarhanamız. İsteyen istediği şekilde yapabilir. Şu anda yine acı tarhanamızı karıyoruz. İçindeki havayı çıkarmaya çalışıyoruz. Bu havanın çıkması demek tarhananın dibe çökmesi demektir. Yani havası boşalınca dayanıklılığı artacaktır. Yani bozulmayacaktır ileride.
Evet arkadaşlar, bu işleme biz üç dört gün havasını alana kadar devam edeceğiz. Daha sonra bunu tatlandırmaya bırakacağız. İnşallah güzel bir tarhana olacaktır. Evet arkadaşlar, şu anda karıştırıyoruz sabah akşam. Bu karıştırma işlemi aslında fermentasyon süresinin hamurun taşın, taşmasının engellenmesi için bastırma ve bas karıştırma işlemi yapılarak hamurun havalandırmasını sağlıyoruz. Yalnız ben şu anda bir e, tarhana ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Türkiye'de yaygın olarak e, tüketilen ve buğday, yoğurt, çeşitli sebzelerle baharatların ilavesiyle hazırlanan hamurun fermente edildikten sonra kurutulup öğütülmesiyle elde edilen geleneksel bir fermente gıdadır. Tarhananın malzemeleri e, bir daha hatırlatmak istiyorum. Buğday unu, tam yağlı yoğurt süzme olacak, kırmızı biber, sivri biber gibi soğan, domates, nane karışımı ile hazırlanan hamurun en az yirmi bir gün fermente edildikten sonra e, kurutulmaya alınmalıdır. E, kurutulma da gölgede yapılmalıdır. E, tarhana genelde Ağustos ayının sonunda yapılır. Tarhanamız uzun süre fermente edilmesi yararlı bakterileri ve mayaların proteinleri üzerine tesir ederek özellikle insan sağlığının gelişmesi açısından yeni yani vücut direncinin artmasını sağlar ve yüksek tansiyonun düzenlenmesine faydalı olabilecek proteinlerin açığa çıkması da katkıda bulunmaktadır. Fermentasyon yirmi bir günde tamamlanmaktadır. Şimdi biz fermantasyon, fermentasyonun işlemlerini yapmaktayız. Daha sonra kurutma işlemlerine geçeceğiz. Tarhana hamurumuz mayalanmasını yani fermente olmasını tamamladı. yirmi bir gün tam oldu. Bu yirmi bir gününde biz bunu temiz bir bez üzerine sererek kurutmaya aldık. Kurutma aşamasından sonra e, öğüterek tarhanamızı yapmış olacağız. Kuruyan tarhanamızı son işlem olarak eleyerek elekte un haline getiriyoruz. Herkese afiyet olsun.